Bir yoklayayım dediydim.
Zıp diye çıktı geldi az önce. Kaynım olur. Güya Almanya'dan haber getirmiş. Haberi batsın. Yarın akşam ederim gönlünü.
Olur bakarız. Kalk kız, ayran getir.
Eh, bıktım senin ayran içmenden gece gece.
Kalk dedim kız, ayrandan başka ne veriyorsun ki bana?
Ha? Elliyorsun da vermiyorum değil mi? Ha? Ayran getirecektim hani.
İyi git hadi. Tekele gidecekmişsin, babam öyle dedi.
Her işe bizi koşar zaten. Tekele git, hale git, tapuya git.
Fena mı, gezip duruyorsun işte.
Git ya, zaten kafam bozuk. Ben dönünceye kadar kimseye veresiye yok, tamam mı? Her dükkana bakışında hesap kitap birbirine giriyor.
Annem selam etti Cemal abi, yirmi yumurta istedi.
Dükkanı kaldırsaydın bari kerata. Kaç paraydı bunlar acaba?
Yirmi beş lira.
Sağ ol.
Borcumuz çok birikti ya. Cuma iş bulamadı daha.
Ne arzu ediyorsan de, çekinme.
Büyük kız defter istedi. Biraz zeytin, pirinç, Arap sabunu. İşte.
Bizim fabrikaya kadın işçi alınacak diyorlar.
Sağ ol da...
İstersen biraz sözümüz geçer.
Bilmem ki. Sağ ol.
Kaynım bugün gitti.
Karanlık çökünce gelirim.
Hı hı.
Para verdi mi?
Verdi. Niye vermesin?
Onu sen bilin.
Al bakayım.
Annem geliyor.
Üstünüzü kirletmeyin. Gelsene.
Hı hı. Kaşlarımı alacaksın ama alnım orman gibi oldu.
Rüyanda mı gördün kız sabah sabah? Yat. Bir kısır edelim de yiyelim ekşi ekşi.
İnce bulgurum var mı?
Hem de pul gibi vallahi. Kaynım köyden getirmiş geçendi.
Yaprak haşlayalım birazdan.
Ay gibi parladı alnın kız.
Eline sağlık vallahi.
Bu gece Kadir abim bir ellesin ki şuralarını.
<laughs> Git kız, o eskidendi. Kadir aşağıda göründüm, ben de bir çırpınma görme. Üç kat don geçiriyorum bacağıma.
Bakayım kız.
Ay yapma!
Ay Kadir abim gıdıklamıyor buralarını.